Aralık 2025, Oğlak Burcu için stratejik ilerleme ve zirveye tırmanış ayı olacak. Merkür Retrosu sona erdi, Satürn düzeldi ve Neptün netlik kazandı. Mars 15 Aralık'ta Oğlak Burcu'na geçerek yıldızınızı parlatacak, enerji ve azim en yüksek seviyede olacak. Kariyer ve sosyal alanda somut başarılar, terfi ve önemli projeler gündemde. Hukuksal ve yurt dışı işleri ciddiyet kazanabilir, sabrınız test edilebilir. Finansal ortaklıklar ve sözleşmelere dikkat edin. Borç ve kefalet konularında temkinli olun. 21 Aralık, Oğlak sezonu ve kış ekinoksuyla yeni başlangıçların enerjisini getirecek. 24 Aralık'ta Venüs'ün Oğlak'a geçişiyle ilişkilerde ciddiyet ve sorumluluk artacak. Ani öfke patlamalarına dikkat edin. Sağlıkta yoğun tempoya karşı dayanıklılığınızı koruyun. Dinlenmeye ve stresten uzak durmaya özen gösterin. Bu ay disiplin ve kararlılıkla hedeflerinize emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir dönem. Başarı ve güç sizinle. Oğlak.